Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tarihin en büyüleyici ve en önemli dönüşümlerinden birini, yani Anadolu'nun nasıl bir Türk yurduna dönüştüğünü konuşacağız. Bu sadece bir fetih hikayesi değil, aynı zamanda bir kültürün, bir dilin ve bir kimliğin binlerce yıllık topraklara nasıl kök saldığının öyküsü. Hazırsanız bu epik yolculuğa başlayalım. Her şey Türklerin ana yurdu olan Orta Asya'da başlıyor. Atalarımız yüzlerce yıl boyunca bu geniş bozkırlarda göçebe bir yaşam sürdü, devletler kurdu, imparatorluklar yıktı. Ancak onuncu ve on birinci yüzyıllara gelindiğinde iklim değişiklikleri, otlakların azalması ve artan nüfus gibi nedenlerle batıya doğru büyük bir göç dalgası başladı. Bu göçün öncüsü Oğuz Türklerinin Kınık boyundan gelen Selçuklular olacaktı. Tuğrul ve Çağrı Beylerin liderliğindeki Selçuklu akıncıları yeni yurt arayışıyla Bizans İmparatorluğu'nun kontrolündeki Anadolu'ya yöneldiler. İlk başta bu akınlar keşif ve ganimet amaçlıydı. Ancak Anadolu'nun bereketli toprakları, zengin otlakları ve stratejik konumu burayı kalıcı bir yurt yapma fikrini doğurdu. bin kırk sekizdeki Pasinler Savaşı, Selçukluların Bizans'a karşı kazandığı ilk büyük zaferdi ve Anadolu'nun kapılarını Türklere aralayan ilk adımdı. Ve sonra o meşhur tarih geldi. yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir. Sultan Alparslan komutasındaki Selçuklu ordusu Malazgirt Ovası'nda kendisinden kat be kat büyük Bizans ordusuyla karşılaştı. Bu sadece bir askeri deha gösterisi değil, aynı zamanda bir inancın ve kararlılığın zaferiydi. Alparslan'ın zaferi Anadolu'nun kapılarını Türklere ardına kadar açtı. Artık bu topraklar geri dönülecek bir yer değil, yerleşilecek bir vatandı. Malazgirt Zaferi'nden sonra Anadolu'ya Türkmen göçleri adeta sel gibi aktı. Bu göçler sadece askerlerden oluşmuyordu. Aileler, aşiretler, zanaatkarlar, alimler, dervişler, kısacası bir toplumu oluşturan her unsur Orta Asya'dan kalkıp bu yeni yurda geldi. Kutalmışoğlu Süleyman Şah gibi komutanlar kısa sürede İznik'e kadar ilerleyerek Türkiye Selçuklu Devleti'ni kurdu. Artık Anadolu'da kalıcı bir Türk siyasi varlığı vardı. Peki Anadolu nasıl Türkleşti ve İslamlaştı? Bu süreç sadece kılıçla olmadı. Asıl büyük dönüşüm kültürel ve sosyal alanda yaşandı. Anadolu'ya gelen dervişler bu sürecin manevi mimarlarıydı. Ahmet Yesevi ocağında yetişen Hacı Bektaş-ı Veli, Mevlana Celaleddin Rumi, Yunus Emre gibi gönül erenleri kurdukları tekkeler ve zaviyelerle yaydıkları sevgi, hoşgörü ve adalet mesajlarıyla yerli halkın gönlünü fethettiler.
Bu erenler İslam'ın ve Türk töresinin en güzel sentezini sunarak yerli Hristiyan halkla Türkmenler arasında köprüler kurdular. Onların öğretileri sayesinde farklı inanç ve kültürlerden insanlar bir arada barış içinde yaşamayı öğrendi. Anadolu'nun yerli halkı Bizans'ın ağır vergilerinden ve mezhep baskılarından bıkmıştı. Selçuklu ve beyliklerin adil yönetimi onlara daha cazip geldi. Bu yüzden zamanla birçok yerli topluluk kendi istekleriyle İslamiyet'i ve Türk kültürünü benimsedi. Mimari de bu dönüşümün en somut kanıtıdır. Selçuklular ve ardından gelen beylikler Anadolu'yu kervansaraylar, camiler, medreseler, köprüler ve hastanelerle donattılar. Bu yapılar sadece birer bina değil, aynı zamanda Türk İslam medeniyetinin Anadolu'ya vurduğu mühürlerdi. Sivas'taki Gök Medrese, Konya'daki İnce Minareli Medrese ya da Erzurum'daki Çifte Minareli Medrese'yi gördüğünüzde taşlara işlenmiş o muhteşem ruhu hissedersiniz. Bu eserler Anadolu'nun yeni kimliğinin tapu senetleri gibiydi. Dil de bu süreçte kilit bir rol oynadı. Başlangıçta sarayda ve resmi yazışmalarda Farsça ve Arapça hakimdi. Ancak halk arasında, sokakta, pazarda, tekkede konuşulan dil Türkçeydi. Karamanoğlu Mehmet Bey'in bin iki yüz yetmiş yedideki o meşhur fermanı bugünden sonra divanda, dergahta, bargahta, mecliste ve meydanda Türkçeden başka dil kullanılmayacaktır diyerek bu sürece resmi bir kimlik kazandırdı. Yunus Emre'nin İlahileri, Aşık Paşa'nın Garipnamesi gibi eserler Türkçenin bir edebiyat ve düşünce dili olarak ne kadar zengin olduğunu gösterdi. Tabii ki bu süreç hep barışçıl ilerlemedi. Haçlı seferleri, Moğol istilası gibi büyük badireler atlatıldı. Özellikle Moğol istilası Türkiye Selçuklu Devleti'ni zayıflattı ve Anadolu'da bir otorite boşluğu yarattı. Ancak bu yıkım aynı zamanda yeni bir doğuşun da habercisiydi. Uç bölgelerde kurulan Türkmen beylikleri bağımsızlıklarını ilan ettiler. Karamanoğulları, Germiyanoğulları, Aydınoğulları ve tabii ki ileride üç kıtaya hükmedecek olan Osmanlı Beyliği, bu beylikler Türkleşme sürecini daha da hızlandırdı ve Anadolu'nun her köşesine yaydı. Osmanlı Beyliği, Söğüt ve Domaniç gibi küçük bir bölgede kurulmasına rağmen adaletli yönetimi, Gaza ruhu ve diğer beyliklerle kurduğu akıllı ilişkiler sayesinde hızla büyüdü. Osmanlılar fethettikleri topraklara sadece asker göndermediler. İskan politikasıyla Anadolu'dan getirdikleri Türkmen aileleri Balkanlara yerleştirdiler. Böylece hem fethedilen yerlerin Türkleşmesini sağladılar hem de Anadolu'daki göçebe unsurları yerleşik hayata geçirerek iç güvenliği pekiştirdiler.
Sonuç olarak Anadolu'nun Türkleşmesi yaklaşık dört yüz yıl süren çok katmanlı bir süreçti. Bu sadece bir askeri zaferle değil, göçle, dervişlerin gönül fetihleriyle, mimari eserlerle, dilin gücüyle ve kurulan adil yönetimlerle gerçekleşen bir medeniyet projesiydi. Atalarımız bu topraklara sadece yerleşmediler. Onu yoğurdular, ona kendi ruhlarını kattılar ve binlerce yıllık birikimleriyle burayı vatan yaptılar. Bugün üzerinde yaşadığımız bu coğrafya işte bu büyük ve meşakkatli tarihin bize bıraktığı en değerli mirastır. Bu uzun ve büyüleyici hikayeyi dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Anadolu'nun hikayesi bizim hikayemiz. Bu mirasa sahip çıkmak ve onu daha da ileriye taşımak hepimizin görevi. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür tarihi içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.